Merhaba değerli dostlar. Şimdi dut yarma aşı yapacağız. Ee, bir yıllık genç sürgünlerden aşı kalemi alacağız. Ee, şu görmüş olduğunuz mahmuzlu kısa bir yıldan yaşlı dallarda meyve gözü var. Bu dallardan biz aşı kalemi almıyoruz. Çünkü aşıladığımız ilk yıl üzerinde meyve olacağı için aşının gelişimini etkiliyor. Şöyle elimde görmüş olduğunuz gibi bir yıllık sürgünlerden aşı kalemi olarak kullanacağız. İki yıllık sürgünümüz var. Buraya da yapılabilir ama biz buraya yapacağız daha genç olduğu için. Bunu şimdi kesiyoruz. Üzerindeki pütürlükleri alıyoruz. Üzeri düz olması lazım. Şu şekilde aldık. Hafif yaracağız. Şimdi aşı kalemimizi bir, iki ve üç göz yukarıdan kesiyoruz. Evet, alt kısımdan da kestik. Şu şekilde. Aşı kalemini şu şekilde hazırlıyoruz. Dışa gelecek olan kısım ince, içe gelecek olan kısım biraz daha normal. Evet, şu şekilde hazırladık. Şu geniş olan kısım dışa gelecek. İnce kısım iç tarafa. Şu e, aşı kalemindeki kabuğun altındaki sarı kısım ile anaçtaki kabuğun altındaki sarı, sarı kısım uç uca temas etmesi gerekiyor. Şimdi kalemi yerleştirelim. Evet, bu şekilde ağır ağır yerleştiriyoruz. Tam olmadı. Kabuk kabuğa değmesi lazım. Yoksa aşı sıkıntı yaşayabiliyor. Evet. Evet, şu şekilde tam kabuk kabuğa değirdik. Şimdi hazırlamış olduğumuz macun kıvamındaki aşı çamurumuzu buraya uyguluyoruz. Şu şekilde yarık olan kısımlara, en azından aşı tutana kadar ki nemini kaybetmesin diye.
Diğer arka kısma da yine uyguluyoruz. Alt kısmını streç filmle sarıyorum. Yani aşı bandı olabilir, koli bandı olabilir, e, bez olabilir. Bundan sarabilirsiniz şu şekilde. Temmuz, Ağustos gibi bunu sökeceğiz. Koli bandıyla da üzerinden sağlam olsun diye şöyle geçiyoruz. Şu şekil. Evet, gayet sağlıklı, sağlam bir aşımız oldu. Aşımız oldu. Dut e, yarma kalem aşısı uyguladık. E, basit bir şekilde. Sizler de kolayca yapabilirsiniz. Yine bu tarz videoların e, devam için e, Facebook Ağaç Aşıları Bakım Budama ve Üretim Teknikleri sayfamıza katılabilirsiniz. Yine YouTube Doğa İnsan Yaşam kanalımızda da aşıdır, ağaç köklendirmedir, budamadır. Bununla ilgili videolardan faydalanabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.